Selam, oyun dünyasına adım atıyorsan ya da sistemini yenileyeceksen o klasik soru yine gündemde. Oyun için en iyisi hangisi? Yani dizüstü mü almalı yoksa şöyle sağlam bir masaüstü mü kurmalı? Aynen öyle. Elimizde bu konuyu didik didik eden bir sürü kaynak var işte. Teknoloji blogları, karşılaştırmalı incelemeler falan. Bugün bu kaynaklardan yola çıkarak şuna odaklanacağız. Özellikle fiyat performans açısından oyun için hangisi daha mantıklı bir yatırım?
Tamamdır. Amacımız da bu zaten, değil mi? Yani bu incelemelerden çıkanları sana aktarıp kendi ihtiyaçların ve bütçene için en doğru kararı vermene yardımcı olmak. Hadi o zaman konuya girelim.
Selam, oyun dünyasına adım atıyorsan ya da sistemini yenileyeceksen o klasik soru yine gündemde. Oyun için en iyisi hangisi? Yani dizüstü mü almalı yoksa şöyle sağlam bir masaüstü mü kurmalı? Aynen öyle. Elimizde bu konuyu didik didik eden bir sürü kaynak var işte. Teknoloji blogları, karşılaştırmalı incelemeler falan. Bugün bu kaynaklardan yola çıkarak şuna odaklanacağız. Özellikle fiyat performans açısından oyun için hangisi daha mantıklı bir yatırım?
Tamamdır. Amacımız da bu zaten, değil mi? Yani bu incelemelerden çıkanları sana aktarıp kendi ihtiyaçların ve bütçene için en doğru kararı vermene yardımcı olmak. Hadi o zaman konuya girelim. İlk durak performans. Ne diyor kaynaklar?
İncelemelere bakınca genel kanı oldukça net. Aynı fiyata alacağın bir masaüstü bilgisayar, genellikle dizüstü eşdeğerinden daha yüksek bir ham oyun performansı sunuyor.
Hmm.
Hatta bir analiz vardı, özellikle bu AAA dediğimiz yüksek grafikli oyunlarda masaüstünün daha iyi soğutması sayesinde ekran kartı %10-15 daha stabil, daha yüksek frekansta çalışabiliyormuş. Bu da tabii daha akıcı oyun demek.
Anladım. Yani o kompakt yapıya sığdırmak için performanstan biraz ödün veriliyor ister istemez. Ama yani modern oyun laptopları da artık çok güçlü, değil mi? Fena değiller yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Müthiş makineler var piyasada. Özellikle e-spor oyunları gibi hani daha az sistem isteyen oyunlarda iyi bir oyun dizüstü gayet yeterli, hatta tatmin edici kare hızları sunabiliyor. Yani kaynaklarda diyor ki, eğer taşımak senin için çok önemliyse dizüstünün gücü artık yabana atılacak gibi değil. Ama saf güçte evet, masaüstü hala bir adım önde.
Peki gelelim işin cüzdan kısmına. Fiyat performans oranı. Aynı parayla hangisi daha çok oyun gücü sunuyor?
İşte burası masaüstünün gerçekten parladığı alanlardan. Neredeyse tüm karşılaştırmalar şunu gösteriyor. Ayırdığın bütçeyle bir masaüstü topladığında genellikle daha güçlü bir ekran kartı, daha iyi bir işlemci alabiliyorsun.
Mantıklı.
Dizüstünde ise işin içine o mühendislik giriyor. Küçültme, işte dahili ekranı, klavyesi, bunlar maliyeti artırıyor. Yani verdiğin paraya karşılık aldığın saf oyun performansında masaüstü genelde daha avantajlı çıkıyor.
Ama o taşınabilirlik faktörü var. Yani çantanı atıp arkadaşına gitmek, işte ne bileyim kafeye götürmek, tatile götürmek. Bu özgürlük bazıları için çok değerli. Tam üstüne bastın. Kaynaklar da bunu dizüstünün en büyük hani kozu olarak sürekli vurguluyor. Bilgisayarını sık sık yanında taşıman gerekiyorsa, öğrenciysen mesela ya da sık seyahat ediyorsan, dizüstünün esnekliği tartışılmaz. Masaüstü ise adı üstünde, masaya sabit.
Performans, fiyat, taşınabilirlik. Peki ya işin uzun ömürlülük tarafı? Yani yükseltme, güncelleme meselesi. Burada durumlar nasıl?
İşte burada makas iyice açılıyor. Masaüstü bilgisayarlar bildiğin Lego gibi. Yani ileride daha iyi bir ekran kartı mı çıktı? Hop değiştirirsin. RAM mi yetmedi? Eklersin. Depolama alanı mı doldu? Yenisini takarsın.
Çok esnek yani.
Aynen. Hatta bir kaynakta hesaplamışlar, 5 yıllık bir süreçte masaüstünü parça parça güncel tutmak, aynı dönemde yeni bir dizüstü almaktan daha ekonomik bile olabiliyor.
Peki dizüstünde? Orada işler zorlaşıyor sanırım.
Maalesef. Yani RAM ve belki SSD değiştirebilirsin genelde ama performansın asıl belirleyicisi olan işlemci ve ekran kartı çoğunlukla anakarta lehimli oluyor. Değiştiremiyorsun yani.
Eyvah! Bu da şu demek, birkaç sene sonra oyunlar kasmaya başladığında dizüstünü komple yenilemekten başka pek çaren kalmıyor genelde. Bu da uzun vadeli maliyeti etkileyen önemli bir nokta. Bir de şu ilk kurulum olayı var. Dizüstü paketten çıkıyor, fişe tak, çalıştır neredeyse. Masa üstünde ise ekstralar lazım, değil mi? Monitör, klavye, fare.
Doğru, doğru. Dizüstü hepsi bir arada bir çözüm sunuyor. Masaüstü kuracaksan bu çevre birimlerini, yani monitörü, klavyeyi, fareyi ayrıca seçip alman gerekiyor. Bu da tabii başlangıç maliyetini biraz yukarı çekebilir.
Ama
Ama bir yandan da masa üstünde tam istediğin gibi, istediğin boyutta, kalitede, yenileme hızında bir monitörü seçme özgürlüğün var. Diz üstünde ise o ekran neyse o. Memnun kalmazsan pek yapacak bir şeyin yok.
anladım. Son olarak belki ısınma ve enerji tüketimi. O küçük kasalar daha mı çok ısınıyor genelde?
Genellikle evet, yani oyun dizüstleri yüksek performansı küçük bir alana sığdırdığı için ısınmaya daha meyilli olabiliyor. Hatta bazen bu ısınma performansı bile düşürebiliyor.
İyi bir masaüstü kasası ise daha geniş olduğu için daha büyük fanlarla falan daha iyi bir hava akışı ve soğutma sağlıyor.
Peki enerji. Ha, ilginç bir not. Birkaç kaynakta gördüm. Genel kullanımda ve hatta oyun oynarken bile dizüstü bilgisayarlar genellikle benzer performanstaki masaüstlerine göre daha az elektrik tüketiyormuş. Bu da bir faktör tabii. Harika bir özet oldu. Peki tüm bunları dinledik, tartıştık. Sonuç ne? Yani net bir şu daha iyidir diyebiliyor muyuz?
İşte işin özü o. Tek bir en iyi cevap yok aslında. Senin için en doğru seçenek tamamen kişisel önceliklerine bağlı. Yani eğer senin için birinci öncelik bütçenle alabileceğin en yüksek ham oyun performansıysa, ileride kolayca yükseltme yapabilmekse ve bilgisayarını bir yerden bir yere taşımayacaksan, o zaman masaüstü daha mantıklı.
Aynen öyle. Bariz şekilde masaüstü öne çıkıyor. Ama eğer taşınabilirlik senin için kritikse, yani oyununu farklı yerlere götürmek istiyorsan, arkadaşlarınla oynamak, turnuvalara katılmak gibi ve hani kutudan çıksın, çalışsın pratikliğini arıyorsan, o zaman iyi bir oyun dizüstü bilgisayarı düşünülebilir.
Kesinlikle. O zaman güncel, güçlü bir oyun dizüstü bilgisayarı harika bir seçenek olabilir senin için. Belki performanstan biraz ödün verirsin ya da başlangıçta biraz daha fazla ödersin ama taşınabilirliğin rahatlığı bunu telafi edebilir.
Sonuçta karar senin. İhtiyaçlarını, bütçeni, oyun alışkanlıklarını masaya yatırıp bu anlattıklarımız ışığında en doğru seçimi yapabilirsin. Ve son bir kışkırtıcı düşünce. Teknoloji durmuyor biliyorsun. Kaynaklarda şimdilik pek geçmese de ya bir gün gerçekten modüler, yani parçaları tıpkı masaüstü gibi kolayca sökülüp takılabilen, yükseltilebilen dizüstü bilgisayarlar yaygınlaşırsa, işte o zaman bu bütün tartışma bambaşka bir yere gidebilir.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.